Sadece patolojiyi değil, aynı zamanda insan psikolojisini de açıklamaya çalışıyor. Yani böyle çok erken bir psikanaliz çabası olarak da şey yapabiliriz. Şimdi söyleyeceğim şeyden anlayacaksınız. Kara safra veya sevda dediğimiz şeyin Yunancası melankoli. Yani bu şeyler, hıltlar, her insanda bir hıltın, bir humorun fazla olduğuna inanılıyor. Mesela benim vücudumda eğer kan fazlaysa ben demevi bir insanım. Benim vücudumda eğer kara sevda fazlaysa ben melankolik bir insanım.
Hmm.
İşte burada bir sürü şeyler var. Mesela melankolik.
Sarı safra fazlaysa asabiyim gibi.
Aynen bu listeyi belki görebiliyorsunuz.
Evet.
Bir sürü özellik var.
Evet.
Yani bu özelliklere göre tanımlıyorlar insanları.
Çok ilginç ama. Burada
Bu kara safra veya sevda çok önemli. Çünkü aslında vücutta bir karşılığı yok. Yani hepsinin olmasına rağmen kara sevdanın ne olduğu bilinmiyor bugün. Ya yanlış bir observasyon ya dörtlü sistemi tamamlamak için böyle bir şey ekliyorlar. Ama özellikle edebiyatta ve sanatta çok etkin. Çünkü özellikle erken modern dönem İngiltere'sinde bütün yazarlar ve şairler melankolik olmak istiyorlar. Çünkü bu yaratıcı, düşünen, sıkıntılarıyla, buhranlarıyla, delilik ve deha arasında giden filan sanatçı olduklarının bir göstergesi oluyor.
üretim
O yüzden bir yandan da şey de var tabii, bu İngilizce'deki good humored lafı aslında tamamen bu humoral patolojinin bir şeyi, mirası. Esas bu humoral karakter analizi en çok kitaplarında kullanan Shakespeare. Shakespeare'in bütün karakterleri ya demevi ya balgami ya öyle ya böyle. Tabii ki Hamlet melankolik. Hatta Sarah Holland, işte bu Shakespeare uzmanı bir kadın, Hamlet'in tamamen bir humoral dengesizlik konusunda bir vaka çalışması. Hani nasıl Hitchcock bu psikanalizde bilmem neye çok dikkat ederek filmlerini yapıyor. Büyük ihtimalle Shakespeare de bu humoral teoriye çok dikkat ederek karakterlerini kurguluyor. Bir yandan da diyebiliriz ki ilk milliyetçi argümanlar da buradan çıkmış olabilir. Çünkü mesela Ukraynalıları beyaz, soğuk, balgami olarak tanımlıyorlar. İşte Libyalılar safravi, öyle böyle ama tabii ki Grekler Krasis, yani en uygun ve humorları en iyi dengelenmiş olan
demevi.
insanlar.
Şimdi aslında tabii kan dolaşımı bilinmiyor ve yediğimiz her şeyin sürekli kana dönüştüğüne inanıyorlar. Bu durumda kanın kendi içinde pislendiğine, çok yemek yendiğinde akıtılması gerektiğine, boşaltılması gerektiğine inanıyorlar. Dolayısıyla bu kan boşaltma aslında bu dengeyi tekrardan sağlamak için ve diyebiliriz ki bütün tedaviler o dönemde aslında bir boşaltım tedavisi. Yani enemada, lavmanda öyle, kusturmada öyle, kan almada öyle. Yani dikkat ederseniz hepsi vücuttan bir şeyler boşaltmaya yönelik. Genelde Galen'de, Hipokrat'ta sülüklerden, kan akıtmaktan bahsediyorlar ama sülüklerden çok bahsetmiyorlar. Ama Robert Kirk'ün bir sülük kitabı var. Onun kitabında söylediği gibi sülüğün Batı tıbbındaki yerini yüzyıllar boyunca tutan ve koruyan aslında hümoral patoloji teorisi, paradigması. Bu arada klasik dünya çöküyor ve klasik dünya çökünce bunu tekrardan Rönesans dünyasına ve oradan Osmanlı dünyasına taşıyacak olan da Müslüman Araplar. Çünkü aslında İskenderiye'de toplanıyor klasik dünyanın bilim adamları ve Emeviler de 7. yüzyılda İskenderiye aldıkları zaman bu mirasın üzerine oturuyorlar. Ve Müslüman Arap yöneticileri bilim adamlarına kapılarını açıyorlar ve inanılmaz patronajlıklar sağlıyorlar. İşte Grek, Yahudi, İranlı, Suriyeli entelektüeller, Abbasi halifeleri için çalışan Yahudi doktorlar, Bizans'ın zulmünden kaçan Nasturi Hristiyanlar, Neoplatonistler falan hep Müslüman Arap coğrafyasında toplanıyorlar. Ve bu grubun en çok ilgisini çeken şeylerden biri de tıp felsefesi. Burada en önemli kurumlardan biri Beytül Hikma ya da Baytül Hikma. Bu Mamun tarafında Harun Reşit'in oğlu, işte 9. yüzyılda kurulmuş olan Baytül Hikma'da Grek tekstleri, özellikle bu Galenler falan sistematik olarak çevrilmeye başlanıyor. Bu zaten büyük ihtimalle bu çevirenlerin çoğu da otodidakt doktorlar. Kendileri de bir süre sonra tıp kitabı yazmaya başlıyorlar, derlemeye başlıyorlar bilgileri. Ve mesela Hunayn'ın Kitap al-Mutkal fi Tıp, Galenik tekstlerin bir birleşimi olan, Batı'da yıllarca İzagog Yohanit Intenyi Galeni olarak dolaşılıyor. Hunayn da Yohanitus olarak Hristiyanlaştırılıyor.
Ama kısa süre içerisinde Arap dünyası çevirilerin ötesine geçip kendi alimlerini oluşturmaya ve kendi otantik bakış açılarını ve felsefelerini oluşturmaya başlıyorlar. Bunların arasında tabii ki en önemlisi İbn Sina, Avicenna. İbn Sina'nın Latince kanon olarak çevrilen kitabı ki 13. yüzyılda çevriliyor. İncil'den sonra en çok basılan kitap olduğu söyleniyor. İslam'ın Galen'i adını alıyor ve hatta Dante onu İlahi Komedyası'nda Hipokrat ve Galen'in arasına yerleştiriyor. İbn Sina kan alma yönteminde ama hacamattan çok sülüğü tercih ediyor. Çünkü sülüğün çok daha derin tabakalardan derin kanları çektiğine inanıyor. Ve bu Arap-Farsi dönem Toledo'nun 1058'de alınmasıyla değişik bir raya oturuyor tekrardan. Avrupa karanlık çağlarda unuttuğu, en azından teorik olarak unuttuğu hümoral teoriyi bu sefer Arapça eserlerin tekrardan Latince'ye tercüme edilmesiyle oradan oraya <laughs> aktarıla aktarıla tekrardan hatırlamaya ve uygulamaya başlıyor. Buradaki en önemli figür Constantinus Africanus, Tunuslu ve sonra Hristiyanlığa geçen biri ve Monte Cassino'daki Benedikt Manastırı'nda keşiş oluyor. En önemli Arapça tıp kitaplarını da Latince'ye geçiriyor. Şimdi İncil'de derinin kesilmesi günah. Galen dinsiz onlara göre. Fakat bu teoriler gene de Latin Hristiyanlığı tarafından kabul ediliyorlar. Ama şöyle şeyler yapılıyor. Mesela Galen'i haç yolculuğunda ölen inançlı bir Hristiyan olduğuna dair popüler hikayelerle filan şey yaparak bir nevi vaftiz ederek bu şeyi Latin Hristiyanlığına şey yapıyorlar.
Efsaneler.
Hümoral patoloji bu sefer manastırlarda yeşermeye başlıyor. İngiltere manastırlarının bir sürü manastırında flebotomi şey var, bölümü var ve manastır halkının böyle senede 5 kere işte İsa'nın görünmesinden önce, Paskalya pehrizinden önce, Paskalya sonrası, Bahar Bayramı sonrası falan falan bütün bu dönemlerde sürekli kanları alınıyor. Papazlardan sonra sahneye berberler çıkıyor.
Bir dakika, şurada bir manastır görseli atladık. Berberler çok enteresan bir şekilde 1880'e kadar İngiltere'de cerrahlarla aynı loncayı paylaşıyorlar. Ve bu zanaatlerinin reklamını yapmak için dükkanların önünde ucuna kan akıtmaya yarayan bir kase tutuşturulmuş çizgili ve şeritli bir direk koyuyorlar. Yani bu kan alıyoruz demek oluyor. Hatta Cervantes böyle tam bir şeyi, oradan ne kadar görüyorsunuz, kabı Mambrino'nun şapkası olarak kullanıyor. Bu aslında yavaş yavaş kan alma, sülük kendi koleksiyonlarını ve efemerasını oluşturmaya başlıyor. Çünkü mesela İtalyan aileleri çok özeniyorlar o kan alma gereçlerine, işte sülük kavanozlarına filan falan ve bunları işte jenerasyonlar boyunca çocuklarına geçiriyorlar filan ve hakikaten de böyle son derece o <laughs> iğrenç hayvanları <laughs> son derece güzel şeylerin içerisine koyarak ve burada besleyerek böyle bir İtalyanlık farkını ve estetiğini <laughs> orada da konuşturuyorlar.
Sülük mü acaba?
Bu manastırlar yavaş yavaş manastırlardan tıp okulları çıkmaya başlıyor aslında. Bunların ilki de Salerno Okulu. Salerno Okulu mesela bir şiir var ve o şiirde tedaviyi rahibe, berbere, aktöre ve yaşlı kadınlara yasaklıyor. Bu böyle yavaş yavaş da bir yandan bir spesiyalizasyona doğru gidiyor. Yani hani bizim kuruma bırakın, işte başkaları yapmasın filan gibi. Bunun çok 13. yüzyılda çok erken bir şeyi belki çabası. Bir de Regimen Sanitatis Salernitatum diye bir şiirleri var ki o şiirde baştan aşağı hacamatın yararları üzerine. Kara veba döneminde de başvurulan bir yöntem hacamat. Hatta o buboların yan damarlardan kan alarak indirileceği söyleniyor ve ünlü doktor Gentile de Foligno ve Paris Fakültesi hacamatı kara vebanın tedavi edilmesi için sağlık veriyorlar. Rönesans'ta ise hacamatla astroloji arasında kurulan bağlar iyice güçleniyor ve Aderlass Kalendar diye bilinen hacamat takvimleri çıkmaya başlıyor. İlk basılan tıp dokümanı Gutenberg tarafından Mainz'de basılıyor 1457'de bir hacamat takvimi.
Yani bu da tabii bunun ne kadar şey olduğunu, popüler olduğunu bize gösteren başka bir şey, işaret. İşte buralarda hacamatın ne zaman, hangi bölgeleri, hangi noktaları yapılması gösterirken aslında bu tabii yıldızlarla ve onların ilişkisiyle, yani daha böyle bir organik çerçeve içerisinde değerlendiriliyor. Bu da baya baya işte günleri vermiş, ne zaman yapılması, ne zaman işte tepede noktalar filan falan. Hatta bazen bu özel günler aile İncil'lerinin içine bile yazılıyor. Voltaire, 14. Louis'nin hayatını yazdığı Güneş Kral kitabında 4 tane şanlı dönem tanımlıyor. Şimdi hatırlamıyorum. 4 ya da 5, ikisinden biri. Ve çok şaşırarak bunlardan birinin de Osmanlıların İstanbul'u fethetmesi olduğunu okudum. Fakat sonra bu tespitin ve bu kutsanmanın Osmanlılarla hiçbir alakası olmadığını anladım. Voltaire İstanbul'un fethini aydınlanmaya giden yeni bir çeviri dönemini başlattığı için kutsuyor.
Hmm.
15. yüzyıldan İstanbul'dan kaçan Grek bilginleri bir kısmı Avrupa'ya kaçıyor ve tabii onlar da bu eski, çok uzun zamandır o karanlık çağlarda yok olmuş, okunmamış, bir kenara atılmış şeyleri tekrardan çevirmeye başlıyorlar, Grek tekstlerini.
Evet,
1525'te ünlü Aldine Press Galen'in bütün Grekçe tekstlerini basıyor. Şimdi şöyle bir şey oluyor ortada. O zamana kadar hep Arapça çevirilerden yararlanmışlar. Tak diye şey çıkıyor. Orijinalleri bir anda ortaya çıkıyor. Tabii bu polemiklere sebep oluyor. Çünkü İslam sistemi bir takım şeyleri değiştiriyor, farklılaştırıyor filan falan. Doktorlar hafiften bir birbirlerine giriyorlar. Tabii yani şeyleri de, Arapları da kafir olduğu olarak gördükleri için kendi şeylerine daha yatkın oluyorlar. Bu arada 1628'de Harvey kan dolaşımı keşfediyor. Şimdi kan dolaşımı keşfedilince bu hacamat inancının çok büyük bir dayanak noktası aslında çökmüş oluyor. Ve bu diyelim ki hacamatın sorgulanmasının ve birazcık inmeye başlamasının başlangıcı olarak kabul edebiliriz. Bu tabii bir yandan da yeni bakış açıları giriyor işin içerisine. Humoral patolojinin dışında. Mesela Paracelsus var. Paracelsus 15. yüzyıl 16, 15 sonu 16 başı ve Paracelsus artık humoral değil, daha kimyasal bir bakış açısıyla bakmaya başlıyor. Yani bu bir Rönesans magus olarak kabul edilen bir simyacı bir yandan da. Ama şeyleri işin içine sokuyor. Mineralleri filan ve iatrokimyanın ortaya çıkmasına sebep oluyor. Fakat Bunlar aynı zamanda çok dindar, Paracelsus da dahil olmak üzere. O yüzden şeyden hoşlanmıyorlar. Hem Galen'in bir şey olmasından, pagan olmasından, hem de İncil'e aykırı bir proses yapılmasından. Ne oluyor? Sonuçta bunlar da <laughs> ortada başka tedavi olmayacağı için, olmadığı için sülüğe dayanıyorlar. Yani sülük orada da bir kendine popülarite yaratıyor. 18. yüzyılda Newton'un atomik anlayışı tekrardan devreye giriyor filan falan. Tekrardan değil, yeni olarak devreye giriyor. Yani Galenizm ölmüyor ama diğer teorilerle bir arada bir teori olma yolunda, yani en temel teori değil, teorilerden biri olma yolunda ilerlemeye başlıyor. Bütün bunlara rağmen şöyle bir şey var. Yani şöyle bir gerçek var. Bunda işte 1654'te gezgin John Finch Fransa'yı gezerken hala söylüyor. Yani hastalık ne olursa olsun verecekleri tek tedavi hacamat veya sülük. Glass Sheep çok güzel bir kitabı var bu şey humoral patoloji ve sülükler kan akıtma ile ilgili ve diyor ki yani ne olursa olsun, ne kadar şey olursa olsun sülük ve şeyler de devam ediyor yani bir yandan. İşte mutlulukta, üzüntüde, ruh hastalığında, Potsdam ve Versailles saraylarında, en ufak kasabalarda ve asil hanımların özel odalarında. Bu arada asil kadınlar daha böyle kendini alt sınıflardan ve köylülerden farklılaştırmak için sülük yapıyorlar ki daha zayıf gözüksünler falan falan diye. Frederick'in bütün askerleri falan kan aldırmaya ve akıtmaya devam ediyorlar ama şöyle bir şey oluyor. George Washington ölüyor. Bu arada bir dakika şeyleri atladık. George Washington ölürken çok ciddi miktarda hacamat yapılıyor. Ve bu hacamatın ilk defa popüler olarak, çünkü o zaman artık medyada işin içine giriyor, sorgulanmasına ve belki de zararlı bir şey olduğu yönündeki kanının artmasına sebep oluyor. Bu arada bir takım istatistiksel çalışmalar yapılıyor ve bir sürü insan, çünkü artık 19. yüzyıl işte laboratuvar çalışmaları, istatistikler, bunlar bir arada işlemeye başlıyorlar. Ve gitgide şey azalırken, kredibilitesi azalırken şöyle bir şey oluyor. Hiç beklenmedik bir şekilde humoral patolojinin içerisinden sülükler tekrardan çıkıyor. 19. yüzyılın işte 1830'larda Broussais diye bir doktor var. Fransız doktor ve bu Şöyle yanlış bir patolojik sonuca varıyor. Diyor ki her hastalık gastroenteritisten ortaya çıkar ve eğer biz bağırsaklardaki fazla kanı ve kirli kanı alırsak hastalık iyileşir. Ve ekstrem bir sülük şeyine geçiyor, aplikasyonuna geçiyor. Yani bir seferinde bir hastada 10 ya da 50 tane sülük kullanabiliyor. Bir hastane günler, yani bir günde yüzlerce sülük tüketiyor. Aspirin bir, yani sülük bir nevi günün aspirini haline geliyor ve Brousse ve takipçilerine vampirler deniyor. Ve Napolyon savaşlarından, hayır şimdi toparlayacaksam, yani şöyle yapalım, o zaman ikinci bölüme hiç girmeyeyim. Çünkü yani Osmanlı'ya hiç girmedim.
Süremiz, evet, süremiz bir saat ya. O yüzden bir Osmanlı'ya geçelim o zaman en azından.
O zaman Osmanlı'ya hiç girmeyelim. Yani ben Brousse'deki sülük çılgınlığında şey yapayım, kapatayım çünkü Osmanlı apayrı bir şey.
O zaman bize birkaç kısa bilgiyle bari bunu şey yapın. Yani Osmanlı'da ihraç mı yoksa ithal mi sülük kavramı bu kadar bir ticari meta haline?
İthal ediyor tabii ama o öyle çok kısa anlatılacak bir şey. Ben bence burada bitireyim. Çünkü yani o tamamen bütün arşivleri falan falan şey yapıyor.
Biz onu da bekliyoruz.
Şimdi ben hani şey konusunda da biraz daha böyle ne kadar konuştum, kaç saat konuştum onun da farkında değilim ama
Bir saat.
şey yapmayayım o zaman hiç.
Çok ilginç. Biz devam etmenizi istiyoruz aynı zamanda ama tamamen bir saate orantılı.
Belki başka bir gün Osmanlı'ya o zaman değer çünkü çok
Burada bir şey mi olacak?
Biraz sonra kapatacağız burayı
toparlanacak bir durum.
Hı.
tabii ki. Ama bir 15 dakika daha bize bunu anlatın lütfen.
Yani sonuç itibariyle o zaman şöyle diyelim, çok kısa anlatayım. Bu öyle bir çılgınlığa sebep oluyor ki Paris hastaneleri, Fransa'daki hastaneler önce, sonra İngiltere'ye falan yayılıyor. Yani Fransa'nın 1824'te 3 milyon olan sülük talebi 1833'te 40 milyona çıkıyor. Ve İngiltere'deki ve Fransa'daki bütün göller kuruduğu için Balkan ülkelerine ve özellikle Osmanlı'ya şey yapıyorlar, başvuruyorlar. Şimdi ne diyebilirim? Böyle kısaltmak çok şey zor.
Çarpıcı bir vaka varsa ondan mesela bahsedebilirsiniz.
Yani sonu conclusion'ı okuyabilirim.
Ya her yerde sülük de var. Yani bu işte son bölümün savı zaten aslında bu dokümanlardan da filan anladığımız bu dıştaki talebin içte de bir talep yaratarak bir sülük enflasyonu, bir talepte korkunç bir artışa sebep
Yarattı.
Yani siz 1840'ta mı başladığını gördünüz evraklarda?
oldu. Evet, aslında bence Paris'te falan daha evvel başlıyor. 1830'larda başlıyor ama oradaki şey nehirlerin kuruması falan falan hani belki bir 10 yıl sürüyor bize şey yapmaları. Sülük ihracatı için süre. Yani bir kere inanılmaz mültezim var.
Başvurmaları.
Acayip bir iltizam şeyi var burada. Mesela hatta daha ilerlerde Artus diye bir Marsilyalı tüccar var. Geliyor Maraş'a yerleşiyor. Onun böyle bir şeyini buldum ben. Bir İngilizler gezi sırasında bu Artuz'un evinde kalıyorlar ve yani bayağı bir gözlemliyorlar hani adam nasıl çalışıyor, sülüklerini nasıl tutuyor, işçileriyle olan ilişkisi nasıl, o sülükler nasıl taşınıyor falan falan ve bayağı böyle sülük istimbotlarda ve trenlerde sülükler için yapılmış özel bölümler var. Yani trenlerde özellikle o süspansiyonla sallanmasın, kırılmasın bilmem ne falan falan yani bayağı önemli bir şey ticaret kalemi. Osmanlı'da da öyle haremde dağıtılıyor mesela. Bir ayda 1812 Mabeyn Eczanesi'nin ben kayıtlarını buldum. Bir ayda 1812 ve böyle çok komik. Hem bireylere dağıtılıyor işte ikinci kadın, işte bilmem ne efendi, seyisbaşı falan falan böyle bir liste var. Ya da lokasyonlara dağıtılıyor. Yani kişi ve lokasyon boyu bir bakıldığında bir ayda kişilere ve lokasyonlara 20 tane sülük düşüyor. Yani böyle bir şey var. Acayip bir kullanım var hakikaten.
Bir taraftan da moda gibi bir şey ama yani Avrupa yapıyor biz de yapalım diye.
Evet.
Olayın çok tıbbi tarafında değerlendirmeden böyle bir hani akım gibi oradan gelen
Evet, aynen öyle. Bir tıbbi paradigma var.
Modernleşme paradigması içinde mi değerlendiriyoruz? Yani bunu bir modern tıbba, yani batılı modern tıbbın içselleştirilmesi ve Osmanlı'da yürürlüğe sokulması gibi bir şey mi?
Bence evet. Yani şimdi öyle bir şey ki bu her alanda opere eden bir tedavi. Yani Şevki Uludağ şey diyor, sülük seyyar satıcıları var. Yani sokakta sülük sülük diye dolaşıyorlar. Adam küçüklüğünden hatırlıyor bunu. Hem o yani hem bilimsel olmayan tıp folk şeyinde var bir yandan. Ama bir yandan da evet yani modernitenin bir parçası olarak hani batıdaki en son gelişmeyi şey yapıp buraya getiriyor.
Belgelerde sülük diye mi geçiyor?
Evet.
Tek tabirle değil mi? Yani başka tabirler
Sülük diye geçiyor genelde.
Evet.
Şu anda mı yapılıyor bilmiyorum mesela Fatih'te arkadaşlar.
Sen nasıl üretiliyor? Son zamanlarda mı yasaklı?
Şeyleri var yani ya nehirleri var yani doğal olarak nehirlerde ama şeylerde kuruyorlar, sülük çiftlikleri denilen şeyler. Yani bunlar tohumları var ve tohumlar nehirlerin altındaki çamurlarda oluyor. Hatta çok enteresan, Tanzimat'tan sonra onu korumaya yönelik belgeler de var ve çok ciddi yaptırımlar çıkartıyorlar.
Hmm. Nizamnameler de var. Hmm.
En çok hangi şehirlerde var?
Ya öyle o kadar şurada çok var, burada çok var diye ama yani devletin sürekli bir kadastral endişesi var. Çünkü bu çok kazançlı bir meta ve dolayısıyla mümkün olanı hazinesine çekmek istiyor. Nehir bulunduğu anda oraya şeyini gönderiyor, memurunu gönderiyor, memuru şey yapıyor onu ama bu iltizam sistemi üzerinden gidiyor zaten. Yani hemen müzayedeye veriyorlar ve iltizam şeklinde götürüyor bu işin şeyi.
Açık arttırma usulü satıyor.
Evet, satıyor.
Yani şey yapıyor, evet.
Peki değeri konusunda hiçbir fikrimiz var mı? Yani hani
Var. Hazineye geldiği şey mi?
bilmiyorum ki bunun şey olarak commercial
Ha bir de nasıl kiloyla mı satıyor? Ne diyor? Kiloyla mı satıyor mesela?
Kıyı.
İyi.
Kıyıyla bir kıyı 1280 gram.
Bir kilo. Bir kilo 280 gram. 1280, bir kilo 280 gram.
Evet, aynen.
Ha.
Aynen.
Hı, biraz daha fazla.
10 kilo, 10 kıyıya istiyorum. 10 kilo. 10.
Suyuyla dahildir belki de.
12
Yani bir de tabii mesela
Suyla istiyorsun.
Ha değil mi? Bir de o var.
litresiyle
Kırım Savaşı'nda filan çok kullanılıyor.
Evet, bidon için.
Çünkü bu yani devletler çok hassas çünkü savaşlarda muhakkak ön cephede sülük götürüyorlar. Özellikle Kırım Savaşı'nda çok kullanılıyor bu.
Hmm. Hmm. Yaralıları tedavisi.
Yaralılara. Yani bir doktor şey diyor hatta, yani verdiğim anda diyor işte ateş düşüyor, işte şişlik azalıyor filan falan.
Azam. Hmm. Tabii.
Yani bayağı bir kullanıyorlar. Şu şeyi söyleyebilirim.
Dini evraka rastladınız mı? Fetva vesaire ya da yani aleyhinde
Hayır ama mesela bir hacamat risaleleri diye bir şey çıkıyor 18. yüzyılda ve onun böyle çok daha cezalandırıcı bir dili var. Şimdi oraya girmedik ama belli günleri yapabiliyorsunuz, belli günler yapamıyorsunuz dine göre. Ve işte onu dinlemediğin zaman mesela baras hastalığına yakalanırsın filan falan diye böyle çok daha didaktik ve şey bir dil oluyor. Ama fetvaydı bilmem. Ha şöyle peygambere yapılıyor bu, Sahih Buhari'de şey var. Peygamber Mekke'den Medine'ye giderken başı ağrıyor ve başı ağrıdığı için de eshabtan biri başına hacamat yapıyor. Şimdi o bir meşrulaştırma tabii. Ondan sonra çok sorgulanmıyor. Kur'an'ın kendi içerisine geçmiyor ama hadislerde var.
ama yasaklanmıyor da.
Yasaklanmıyor. Yani Osmanlı Arap Farsi geleneğinden aldığı için çok rahat. Yani o Orta Çağ'daki işte Paracelsus'un filan yaşadığı işte paganlarda bilmem bir şey bizde hiç
Hı.
Hiç öyle bir tartışmaya sebep olmuyor.
yaşanmıyor. Yani öyle bir rezistans olmuyor.
Zaten hadisler
Hı hı.
Yani şöyle
yasaklanmıyor ki hiç.
1852 tarihli Konstantinopol Gazetesi Türkiye'deki sülük üretiminin diğer ülkelerden çok daha fazla olduğunu ve ithalatın son ayağındaki kazancın 1 milyon 440 bin dolar, yani bu 31 milyon kuruşa denk geliyor. Belgeler kendi aralarında fiyat olarak tutarlı değil ama şöyle söyleyebilirim. 1800 tarihli bir hat sülük iltizamının yıllık getirisini 750 bin kuruş olarak belirliyor. Hani bu nasıl bir para? İşte Şevket Pamuk'tan baktım. O günkü vasıfsız bir işçinin günlük yevmiyesiyle bu miktarı kazanmak için yaklaşık 127 bin gün çalışması gerekiyor.
127 bin.
Yani tabii canım, bu büyük bir şey. Hani devlet ne, şimdi buradaki dert şu.
Ama bu bütün piyasa yani.
Çok geniş bir hacmi var benim anladığım kadarıyla ve çok kazançlı ama devlet bunun kaçta kaçını hazinesine indirebiliyor? Bence çok değil benim anladığım.
Daha çok serbest müteşebbisler üzerinden.
Çünkü kaçakçılık, aynen kaçakçılıktan kaçıyor, işte bir sürü mültezim var oradan buradan gelen.
Kaçakçılık tabii. Kaçakçılık yapması kolay bir mal. Tabii.
Rusya mesela yasaklıyor sülüğün dışarı çıkartılmasını.
Kendi kullanacak.
Kendi kullanıyor çünkü savaşlarda falan falan.
Peki bunu icra eden resmi devlet görevlisine rastladınız mı?
Tabii bir de.
Yani özellikle sülükçü olması gerekmiyor ama işte hekim vesaire bir kişinin işte sülük yapmıştır ya da işte bununla görevlendirilmiştir gibi.
Tıbbiye mekteplerindenmiş.
Tıbbiye mekteplerinde, hastanelerde sülükçüler var. Hatta bir tane haçador var, rastladım belgelerde, ayda 200 kuruş alıyor. Cerrah yapabiliyorlar sülükçüleri sonra, bir süre sonra bir eğitim verip.